Merhaba arkadaşlar, hatırlarsanız bir önceki bölümde e, kedi ve köpek için yeni Constructer'lar hazırlamıştık ve bu Constructer'lar hayvan klasının Constructer'ını süper kelimesini kullanarak, bu süper Constructer'ı kullanaraktan e, köpeğin ve kedinin içerisinde hayvan objelerini önce oluşturmuş Java'nın Extend edilen e, klaslarda extend ettiğimiz klasın objelerini oluşturabilmesi için super constructor'ını kullanmıştık. Daha sonrası içinde hem kediye hem de köpeğe bazı farklı değişkenler atamıştık. Bu bölümümüzde e, gelin e, metotlarla ilgili biraz daha işlemler yapalım. Metot override edilme konusunda e, hatırlarsanız şimdiye kadar yaptıklarımız mesela ses çıkar metodunu yeniden tanımlamak olmuştu. Fakat henüz bir önceki klastan yani hayvan klasından yapılan işlemleri sürdüren bir metot yapmadık. Bu bölümde onu yapalım. Şimdi onun için nasıl bir şey yapabiliriz mesela? Şimdi hani yazdığımız klaslar açısından uyumlu örnekler olmayacak belki ama daha e, temel seviyede tutmak için hem de e, farklı şeyler deneyebilmek için şöyle bir metot yapalım. Hayvan klasının içerisinde bir tane e, public metot var. Integer dönüyor a olsun. E, ve adı da işlem yap olsun. Ne yapsın? İki tane integer alalım buradan. Int a ve int b alalım mesela. Return ettiğimiz değerde A ve B'nin aralarında işte mesela A çarpı B artı 3 gibi bir şey böyle bir sayı returnetsin hayvan klasının işlem yapma metodu. Şimdi isterseniz hayvan deneye bir geri dönelim burada hayvanların yürüdüğü yaş söylediği kısımları kaldırayım ben. Sadece şu kediyi de K1 diyelim, K2 diyelim. Köpek içinde hadi T1 olsun. Bu objeler e, bu şekilde oluşturduk diyelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir hayvan klasının objesini oluşturmadık. Fakat kedi ve köpek hayvan klasını eksent ediyorlar. Şimdi burada e, biz e, eğer K1 nokta e, işlem yaptırsak sayıları da doğrudan böyle kendimiz yazalım. Bunun sonucu bir integer olduğu için biz bunu bir tane System.out.println içerisine koyacağız ki ekrana yazdırabileyim. Hatta başına da mesela işlem sonucu diye bir şey koyabiliriz. Artıyla burada string'e eklemiş oldum. Bu durumda mesela çalıştırdığımız zaman işlem sonucu 24 olarak bize gösterdi. Bunu bunu k1 objesini kullanarak yaptık. Fakat... istediğimiz e, hayvan klasını extend eden objeyi kullanarak da yapabilirdik. Mesela üç ayrı objeyle yapıyorum. 3 için işlem sonuçları aynı. Çünkü aynı sayı değerlerini veriyorum. Dilerseniz bir tanesinin sayı değerini değiştirelim. Gördüğünüz gibi bu sefer... E, değiştirdiğim sayı değeri için farklı bir değer verdi. Şu anki yaptığımız haliyle... ...hayvan metodunda yaptığımız işlemler e, kedi ve köpek klaslarına aktarılmış durumda. Yani hayvan klasına ait olan bu işlem metodu kedi ve köpeğin içerisinde de var. Nasıl var peki? Bir önceki bölümde birazcık bahsetmiştik aslında. Extend ettiğiniz klasın metotlarını ve beraber bunları almış oluyoruz. Hayvan klasının içinde ne var? İşlem met yap metodu var. Kedi klası için oluşturduğumuz kedi objesine ait olan hayvan objesi içerisinde yani burada süper constructor'da oluşturduğumuz o hayvan objesinin içerisinde ihtiyacımız olan metot da var. Yani bize ayrılan bir kısımda o metoda da ulaşabiliyoruz ve o metodu kullanabiliyoruz. O objenin üzerinden. Şimdi gelin burada bir tane metodumuzu override edelim. Kedinin içerisinde public int olarak işlem yap metodunu override edelim. Şu şekilde yazdığımız zaman hmm. tabi herhangi bir return değeri de olması gerekiyor. Şimdi hani o hatadan kurtulmak için return sıfır yazıyorum ben buraya şimdilik. Gördüğünüz gibi şu halde sıfır dönüyor işlem yap metodunun sonucu. Biz hayvan deney kısmına tekrar bir gelip çalıştırdığımız zaman burada e, işlemlerde herhangi bir değişiklik olmadı. Neden? Çünkü işlem yap metodu bizim burada kullandığımız iki adet integer alıyordu. Kediye geri dönelim. Biz burada override yapmadık henüz. Override etmiş olmamız için iki adet integer almamız gerekiyor. Yani aynı metot signature'ında. Signature nedir peki metotta? return değerimiz ve parametrelerimiz aynı zamanda da metot adımızın aynı olması gerekiyor ki override etmiş olalım. Şu durumda override ediyoruz. Buradaki integer'ın adlarının aynı olması gerekmiyor tabi burada farklı şekilde belirtebilirdik. Önemli olan integer integer olmuş olması. İsterseniz mesela sayı 1 ile sayı 2 diyelim. farklı bir olmuş olsun. Yoksa A ve B desek de bir şey değişmiyor. Şimdi çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi kedi objelerine ait olan işlem yapı sonucu 0. Fakat köpekteki yine bir önceki değere eşit oldu. Kedinin içerisinde override ettiğimiz kısma geri dönelim. Burada mesela yeni bir şey belirleyebiliriz. Mesela return sayı 1 artı sayı 2 diyebiliriz. Bu durumda işte çalıştırdığımız zaman bu sefer mesela 3-5'i 5-5'i topladı. 8 ve 10 sonuçlarını verdi. Fakat biz bunu daha önceden de yapmıştık aslında. Ses çıkar metodunda tamamen farklı bir içerik tanımıştık içine. Bu sefer öncekinden gelen işlemi sürdürelim istiyorum. Onun için süper diyorum işlem yapın içerisinde. Bu sefer nokta koydum. Gördüğünüz gibi Eclipse bazı kullanabileceğim değişkenleri ve metotları bana gösterdi. Burada ben işlem yapı buluyorum. İşlem yapı seçiyorum. Sayı 1 ve sayı 2'yi gönderelim işlemin içerisinde. Yani burada ne yapmış oluyorum aslında? Ee, kedi için de yeni bir işlem metodu tanımladım. İşlem yap metodu tanımladım. Fakat bunun içerisinde öncelikle süper klasa ait olan yani hayvana ait olan işlem yap metodunu çağırıyorum. Parametre olarak aynı parametreleri burada diğerine geçiş yaptırdım. Şimdi bu üstteki bir adet integer dönecek. int sonuç değeri bizim. eşittir süper metottan aldığımız sonuç işte Burada yaptığımız şey aslında süper metodu kullanmak olduğu için yani süper constructor gibi değil bu. Ee, yeni bir şey oluşturmadığımız için mesela burada. Üst kısımda ayrı işlemler yapabilirdik yani süper metodu çağırmadan önce farklı şeyler yapabilirdik. Burada mesela tek süper kullanmadık zaten. Süper nokta dedik. Ondan sonra o yani hayvan klasına ait olan metodu yazdık. Herhangi başka bir metodu da çağırabilirdik veya başka bir değişkene de erişmek için bu süper kelimesini kullanıyor olabilirdik. Şimdi burada mesela return sonuç artı sayı artı sayı 1 artı sayı 2 olsun. Bu şekilde bir işlem yapmış olalım. Gördüğünüz gibi bu sefer çalıştırdığımızda 3-5-8 dönüyordu normalde. Hayvana ait olan işlem yap, 24 döndü. 8 daha ekledi. 32 yaptı bunu. Veya işte daha önceki 40'ın yedini. Bu sefer 50 aldı. Bu şekilde mesela kedinin içerisinde yaptığımız gibi işlem yapın içerisinde süper metodu çağırarak yani daha önceden override override işlemini yaptığımız metodun daha önceden tanımlanmış halini de kullanarak o metodun e, içeriğini genişletmiş oluyoruz biz birazcık aslında. Mesela e, burada tabii e, çok daha karmaşık uzun satırlar olabilirdi işlem yapımın içerisinde. Biz basit tutmak için e, tek bir satırlık bir şey yazdık ve return ettik. Return ettiğimiz değeri de Kedinin içerisinde kullandık. Bir yandan hayvanın içerisinde mesela sistem out print şöyle bir şeyler yapabilirdik. Ee, mesela a değerini yazalım. Sonra bir tane artı diyorum. Çarpı ya da yıldız stringi ekleyelim. Yine artı diyorum. Bu sefer de parantez içerisinde b artı 3 diyorum. Yani b'nin 3 fazlasını yazdım ve e, bu işlemi de yaptığımıza dair burada belirtmiş olması için. buna ekledik. E, şimdi kedinin içerisine de yine e, bir sistemat print eden ekledim ki hani başka şeylerde yapabildiğimizi burada e, görelim. sonucu yazdırsın mesela burada içerisinde e, son halini göstermeden şimdi çalıştıralım mesela baktığımız zaman. İşte başta 3 çarpı 8'i gösterdi, sonucu 24'tü. Son işlemin sonucu 32 oldu. Mesela burada 5 çarpı 8 40 yaptı. Son işlemin sonucu da 5 artı 5'i de ekledi üzerine ve bu şekilde 50 yapmış oldu. Burada da 3 çarpı 8 ve 24 sonuçlarına almış olduk. Gördüğünüz gibi süper metodu çağırdığımızın da birazcık Kanıtı olmuş oldu bu yani süper metodun hayvanın içerisindeki bu süper metodun da yaptığı işlemi biz orada e, görmüş olduk. Bunu tabi e, tek bir metodla yapacağız diye bir şart yok birden fazla metodumuz olabilir bu kedinin içerisinde. Mesela şöyle bir şey deneyelim isterseniz hayvanın içerisinde biz ses çıkar metodunu tanımlamıştık ben bir hayvanım diyordu. Kedinin içerisindeki ses çıkar metodu ise miyav ben diyordu ve yaşını söylüyordu. Şimdi işlem yapın içerisinde ben burada ses çıkar metodunu çağıracağım. Bir yerinde. Return etmeden önce. Bakalım sadece ses çıkar dedim. Nasıl bir sonuçla karşılaşacağız? Gördüğünüz gibi miyav ben 1 yaşındayım. Miyav ben 10 yaşındayım diye sonuçlar aldık. Demek ki burada kedinin içerisinde bu metodu çağırdığım zaman yani işlem yap metodunun içerisinde kedinin başka bir metodu olan ses çıkar metodunu doğrudan çağırdığım taktırdı kediye ait olanını çağırdı. Bunun hayvana ait olanını çağırmak istersek başına süper nokta ekleyeceğiz ve e, bu şekilde çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi bu sefer ben bir hayvanım dedi yani e, hayvan klasının içerisinde tanımlanmış olduğu gibi kullanmış olduk metodu bu şekilde süper kelimesini kullanarak extend ettiğimiz klasa ait metotlara da ulaşmamız mümkün. Onu da görmüş olduk. Şimdi burada bizim klasları oluşturduğumuz düşünceye birazcık bakarsak biz hiyerarşi amacıyla extend ettik. Ee, ve bu yüzden de hiyerarşinin üst grubu hayvan adını koyduk hiyerarşinin üst grubuna. Ama düşündüğümüz zaman kedi objesi olabilir. Tamam köpek objesi olabilir. Fakat başlı başına bir hayvan objesi yani bu alt sınıflardan birine ait olmayan bir e, hayvan objesi tam olarak bizim dünyamızda karşılık bulmuyor. Yani öyle bir hayvan olsun ki hiçbir tanımlı türe ait olmasın. Yani böyle bir işte e, oyun hamurunun şekilsiz biçimi gibi bir şeyler olmuş oluyor. Bu hani bizim şu anki hayvan tanımlamamızda geçerli değil. Fakat biz burada hayvan deney klasında bir tane hayvan objesi oluşturabiliriz. Mesela hatta yazalım. Hayvan h1 eşittir. Ee, New hayvan. İki adet parametreye ihtiyacımız olacak. İsim ve yaş. Gördüğünüz gibi hayvanı oluşturmuş olduk. Ve burada işlem yaplar satırına isterseniz e, h1'i de ekleyebiliriz. Hayvanın da işlem yaptığını görebilmemiz için. Gördüğünüz gibi herhangi bir e, kedi veya köpeğe ait olmayan bir hayvan tanımlamış olduk. Fakat hani bazen bu şekilde hayvan objesinin oluşturulmasına izin vermek istemiyor olacağız. Bu gibi durumlarda nasıl bir şey yapabiliriz onu görüyor olacağız bir sonraki dersimizde. Bunun için abstract class adı verilen bir yapıyı kullanacağız. Abstract classların objeleri doğrudan oluşturulamıyor olacak bizim bu şekilde bazı hiyerarşik gruplamalar yapmamızı sağlıyor olacak ve aynı zamanda abstrak klasların içerisinde yine abstrak metotlar tanımlayacağız. Yani doğrudan içini doldurmadığımız boş kalan metotlar fakat extend eden klasların içerisinde tanımlamasını şart koşacağımız metotlar olacak bunlar. Mesela ses çıkar metodu gibi her hayvanın ses çıkarması gerekecek fakat Hayvan klasının doğrudan objesi oluşturamıyor olacak. Önümüzdeki derslerde bu yapıyı görüyor olacağız. Görüşmek üzere.